Hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi size e, yağ kir temizleyicinin etkisini göstermek istiyorum. Tavuk pişirdik seramik tavada. Biliyorsunuz seramik tavanın e, temizliğinde süngerin ters tarafını kullanamıyorsunuz maalesef, çiziyor. Şimdi biz bu kurumuş, gördüğünüz gibi kurumuş olan tavaya biraz yağ kir sıkıyoruz. Biraz da mineralli krem sıkıp bekleteceğiz. Bunu bir yarım saat kadar bekleteceğiz. Yarım saat sonra temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yarım saat bile beklemedik. Şimdi soğuk suyla deneyeceğiz. Soğuk suyla çıkarmaya çalışacağız. Şöyle göstereyim, görüldüğü gibi. Süngerin yumuşak tarafını sürdüğümüz anda çıkıyor. Küçük bir püf noktası daha verelim. Böyle balık, yumurta gibi şeyler kızarttığınızda özellikle kokusu çok yoğun olduğundan şikayet ederler ve muhakkak çamaşır suyuyla gittiğini iddia edip çamaşır suyu kullanırlar. Bunun için size küçük bir püf noktası söylemek istiyorum. Özellikle bu tarz şeyleri yıkayacağınız zaman önce tavayı ya da tabakları her neyse soğuk suyun, hatta mümkünse buz gibi suyun altına tutun, akıtın ve sirke kullanın. Biz tavukla yaptık. Onun tavuğun kokusu olmaz ama ben göstermek için söylüyorum. Bu şekilde onu akıttıktan sonra bekleyin ve kısa süre sonra tekrar soğuk suyla, deterjanınızla yıkayın. Hiçbir kokunun olmadığını göreceksiniz. Görüldüğü gibi de süngerin yumuşak tarafıyla ve soğuk suyla tavamızın lekesini çıkardık.